Biz hep güreşte başarılı olduk. Yani e, Türk güreşi hiçbir zaman e, çok başarısız dönemler geçirmedi, hamdolsun. on beş senedir de yine e, Rıza kardeşimin, benim ve Yasemin'in e, özellikle diğer şampiyonlarımızın katkısıyla yine başarılı tarihi rekorlar kırdığımız günler geçirdik. Son olimpiyatlarda e, bronz madalya almak nasip oldu. Yani orada da aslında güreş adına iki madalya çok da başarısız değil ama yine de altın madalyası döndüğümüz için biraz burukluk oldu. Master planda iki bin otuz iki hedeflerimiz var, Avustralya hedeflerimiz. Altyapıyı inşallah oraya hazırlayacağız. Şu an altta gençlerimiz inşallah iki bin otuz iki hedefi koyduracağız. iki bin yirmi sekiz kısa vade plan. O planda da inşallah nice, e, şu an mevcut şampiyonlarımızla yol alacağız. Onlara devam edeceğiz. Onların şu an var olan e, imkanlarını daha iyiye getirip iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına hazırlayacağız. Ve orada da yine inşallah güreş olimpiyat tarihindeki üzerine düşen misyonu Los Angeles olimpiyatlarında gösterecek ve inşallah yine başarılı olacağız. Ya kulüplerin sayısı bana göre biraz yetersiz durumda. Önce kulüplerin desteğinin biraz artması gerekiyor. Bana göre temel problemlerden bir tanesi o. Maalesef yıldızlar ve gençlerdeki çocuklarımız yeterli miktarda maaş alamıyorlar. Yeterli düzeyde maaş alamıyorlar. Bu da onları sporu bırakmalarına sebebiyet veriyor. Herkes bizler kadar şanslı değil. Herkes Rıza Kayaalp, Taha Akgül kadar şanslı değil. Bizler şampiyon olduk. Devletimiz bizlere çok ciddi imkanlar sağladı. Ödüller verdi. Ee, ama eğer kulüp sayımız artarsa o çocuklarımız güreşi bırakmadan e, sonuna kadar devam edebilirler. Temel eksiklik bu. Bir de, bir de kamp sayılarımız çok azaldı. Yıldızlardaki artık milli takımda kamp sayılarımız önceden yedi sekiz kamp yapıyorken yılda şu an bir iki kampa düşürdük. İnşallah kampların ve turnuvaların sayısını artıracağız. Bu da bize göre temel problem. Bir de sponsor eksikliğimiz var. E, federasyonumuzun gelirlerini artırma adına hamleler yapacağız nasip olursa. Federasyonun eğer gelirleri artarsa bakanlığımızdan gelen bütçemiz bizlere çok kolaylık sağlar. Bana göre tesis anlamında bir problemimiz yok. Sadece kalifiye eleman, doğru elemanı o tesise, tesiste çalıştırmanın bence eksikliği var bizde. E, nasip olursa biz de o noktada e, destek olacağız. Federasyon olarak en iyi antrenörlerimizi en kritik illerimize inşallah görevlendireceğiz. Ya bana göre güreşin zaten başarısı tamamen güreş eğitim merkezlerinden geliyordu. Şu an maalesef çok iyi, iyi durumda değiller. E, ama oradaki yapıyı biraz daha iyi hale getirip, yani binayı, içindeki hocalarımız, yöneticileri daha iyi hale getirip, bir de seçmeler önceden çok zordu. Güreş eğitime girmek çok problemli. Yani aslında girmek çok büyük başarı. Belli başlı testlerden geçiyordu. Şu an biraz daha kolaylaştı. Oradaki biraz kriterleri daha gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani güreş eğitime giren sporcunun kalitesini daha da artırmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer orası artarsa dediğim gibi bu sadece güreş değil, diğer branşlarda da aynı sistem uygulanabilir. Eğitim merkezi olarak mesela halter eğitim merkezi, atletizm eğitim merkezi yapılabilir. Yani güreşin başarısı bana göre eğitim merkezlerinden geliyor. Yani altyapıyı sağlam alıyoruz. O yüzden de olimpiyat seviyesinde başarılı oluyoruz. Ama şu an biraz o noktada eksikliğimiz var. Oralardan inşallah düzelteceğiz.